Arkadaşlar ben öksürdüm. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir gün vlog çekiyoruz ama ben sadece bir gün vlog çeker miyim? Kuşla çekeceğim diye bakmayın. Burasının beyaz kamerayı da kaybettim yedek. Bu da yedeği saklıyorum işte. Bugün Mira, Zoe ve Rumi ile bir gün çekeceğim. Gelebilirsiniz. Mira nerede kaldı? Gelsenize. Mira gelmedi daha. Ay onu bekleyeceğiz bize değil mi? Siz gelin o gelir. Tamam hadi gidelim. Arkadaşlar niye pijamalıyız diye bakmayın. Ben bunlar, bunlarda kaldım. Bunlar da kıyafetleri yanlışlıkla e, yıkamışlar, yani asmışlar. Bir kurur demişler, baktık yere düşmüş, orada bir çamura düşmüş. Biz de pijamayla benim eve geldik. Üstümüzü değişmeden vlog çekmeye karar verdik. Bu kuş da benim arkadaşım bana almış, adı Şakir. Aga be, beş yaşındaki eski bir tane kuşumun adı Şakir'di. Neyse. Bak tipi de aynı ha, ciddiyim. Tipi de aynı. Nereden bulduysa. Neyse hadi Mira'yı bekleyelim diyeceğim ama gelmiyor. Geleceği yok yani, ben çağırıyorum. Bak valla benimki tam dışarıda kombin pijamam varmış he. Valla. Cidden. Ben Zoe'nin verdiği pijamayı giydim. Yoksa ben de bundan giyecektim. Ay ne bileyim ben de öyle olacağını. Bilemezsin. <coughs> Neyse hadi başlayalım. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte annemi trolleyeceğiz. Cadılar Bayramı kombin yapacağız. Yani konukları da trolleyeceğiz. Ay evet, çok güzel olacak Cadılar Bayramı'na özel. Bizim anne hiç Cadılar Bayramı'nı sevmez. Biz de şaka yapalım dedik. Nefret eder. Tek Şeker Bayramı'nı ve Kurban Bayramı'nı seviyor. Evet ondan. Şaka diye kostümler aldık. Onları yukarıda giyelim. Şu kamerayı saklayalım. Heh, hadi yürüyün. Hı, hadi. Asansöre binelim. Hangimizin üstüne giyeceğiz? Benim. Ay hadi üstümüzü değişelim. Ne duruyoruz? Ay ben şu çantayı daha dışarı çıkacağız. Cidden mi? Ay tabii ki de. Ay elimde bir tane şey var arkadaşlar. Gerçekten elimde bir tane bileklik var, ondan tutamadım. Arkadaşlar sesimin değişme sebebim hala hastayım. İyileştim. iki üç gün geçti. Şimdi tam düzelecektik, gene hasta oldum. Kıştayız ya, ben direkt hasta oluyorum. Aa çocuklar siz de mi yukarı çıkıyorsunuz? Evet, ikinci kata. Biz de ikiye çıkıyoruz. Sonunda bir daraldık yemin valla. Heh, siz hadi gidin, Hangi oda? Oğlanın odası. Benim odam, çocuğun odası. Bunlar kısmı bir onlar şey. Allah seni kahretmesin. Arkadaşlar ben de hesaplıyorum. Bu bakım odası. Fark etmişsiniz ben e, ev video çekmiştim. Galiba o video gönderilmedi. Ya gönderildi mi hatırlamıyorum. Çok da bakmadım. Ondan dolayı böyle bir şey yaptım. Böyle bakım alanı yaptım burayı. Çektiğim videoda farklıydı. Ben gene değiştim. Sinirim bozuldu. Eve girdikçe eve girdikçe moralim bozulup birden daraldım. Evi değiştim işte, baştan yarattım. Üşeniyordum çünkü o an ama toca life oynamak istiyordum. Yani canım sıkılınca Toca Life'a giriyorum. Haydi gelin gelin gelin, hemen üstümüzü değişelim. Bunlar da üçe çıksın. Arkadaşlar da üçe çıkıyoruz. Arkadaşlar ben zaten videoyu bölüyorum, farkındasınızdır. Çünkü bazı videolarım gönderilmiyor, onaylanmıyor ondan dolayı. Ama bir gün boyunca kendim tek başıma bir vlog istiyorsanız vlog ve hiç video bölmeyeceğimi emin ediyorum. O yüzden um, on like gelsin, zaten siz bana en fazla üç like atıyorsunuz. Bu oda ne be, senlik hiç değil cidden. Kolu gitti yine. Neyse. Kıyafet yok, kıyafetler. Hemen gardıroba gidiş bunlar. Gardıropta seçip köşede giyecekler sayalım. Sayalım lütfen. on dakikamız kaldı. on beş dakika dedim galiba. Aile ne ala. Şimdi evdeki kızın şapkası var mı? Yok. Boş verin arkadaşlar. Dediğim gibi mod kullanımdan çok şeyler oluyor. Hmm. Ne giysem? Bu hiç istemez. Bu uymaz. Etmez. Hiç. Böyle yakıştırabileceğim bir şey diyelim. Hmm. Bir kıyafet var korkunç. Hmm, mantıklı ha. Güzel oldu. Şimdi de şapka da seçelim. Böyle olsun. Aa, bunlar çok güzel. Nereye gelmiş? Hiç ben Toca Life'dan haber yok. Bunu bizim küçüğe takarız. Küçük. Hı. Hı.
Böyle mi olsun? Ay çok komik. Bunu mu giysin? <laughs> Peruk takmış gibi durur annesi kadar. Nasıl? Bu olur gibi. Şu da olur. Şu olmaz. Bu olmaz. Olmaz. Ay bir de şunun ten rengini beyaz yapalım. Böyle orada boyamışlar sayalım. Bu acayip koyu mu olsun? Çok mu açık olsun? Bu da beyaz olmadığını acayip koyu yapıyoruz ya. Bu kız kim? Dolaba sorsa bu kız kimin kızı deseler oyun karakterime. Ben dedim bu kim? Ciddiyim öyle derim. Bana el alemin kızını getirmeyin derim. Her şeyi derim valla. Ciddiyim acayip. Hmm. Hmm. Şöyle mi olsa? <laughs> Buldum buldum. Şimdi oğlandısı. Hmm. Önce bunu yapalım. Ten rengi bizimki ne yapacak acaba? Küçükleri çok da boyamasınlar inşallah. Böyle yaptılar, iyi ettiler diyeceğim. Şöyle edelim. En çok bunu boyadık valla. Şimdi kıyafetlere giriyoruz. Kıyafetlere giriyoruz. Biraz bağıracağım. Sesim çıkmıyor. Sonra videonun sesini fullemek zorunda kalıyorsunuz. Tablette ya da telefonda izleyenler. Ay gitti olsun bir an. Heh. Heh. Bizimkiler nasıl nasıl? Ay çok hiç gerçekçi olmaz. Erkek kıyafeti mi giyse acaba? Ne giydirsem? Şunu giydirelim, annesi çok korkar. Annesi yani. Yani şeyden. Ay seçeceğim. Seçeceğim ama annesi. Aha. İlk oldu. Ay cadı oldu. Bir sus sus, senin de sesin değişecek. Sesim geliyor mu? Beni yapmasan olur mu? Kıyafetlerim çok yakışıyor zaten. Mesela bu sen misin? Beni yapma, benim karakterim. Sen videoda yoksun. Hah, beni, beni, beni yapma zaten. Hmm. Ben bu çocuğa şunu ayırdım. Şapka olarak. Şapka ala. O da bir sus. Ay bak videoyu da boyuyorsun, insanların başı ağrıyor ya. Ben şurada bir şey yapıyorum zaten. Ne bakayım? Cehenneme mi? Yol nereye?
Ya sağdan dengem ondan sonra. Ay tamam, konuşma. Diyorsun cehennemi yolu ben de sana bahsediyorum. Ne yapacağım ya? Evet, bu kız oldu. Kendimizi zor tutuyor, bir şey olsun. Ten rengini unuttuk. Bunu acımaz. Buna acımazlar, acayip koyu yapacak. Yok komünist. Aynı oldu. Siyah mesela şimdi beyaz olsaydı beyaz yapacaktım. Videoyu da bulmayı unuttum. Aha, bir dakikamız da gitti. Son beş dakika. Arkadaşlar, bu çocuk ellerindeyken ben şeye girip o çocuğun da kombinleştim. Çocuk yok olmuş, yok. Ben bulunca gelip buldum. Vallahi annem bizden korkacak. Siz kimsiniz diyecek. Hırsız. Suriyeli hırsızlar var ya, bir kere evimizi basmıştı. Onlardan bir sanacak. Vallahi o kadar. Vallahi abi, vallahi sen kimsin? Allah'ım ablamın saçından tanıyayım. Abi saçımızı niye boyamadık? Ben şimdi saçımı boyarsam yeniden düzenlemesi, düzenlemesi, işte boyam da kalmadı, olmaz. Aşk kokuşkumuzda neyse. Hadi gidelim. Lan kamera gitmiş. Arkadaşlar, ellerinde kamera varsayın. Gene üşendim çıkarmaya. Dur, gitmeyelim, onlar da hazırlansın. Arkadaşlar, asansöre koymayı unuttum. Direkt çıkarıp asansörün içinde kapalı şekilde duracaklar. Ve açılıyor. Tabii güzel sıkıntı benim. Ya bu çocuklar kim var mesela? Ben de kim? Senin çocuklarla inanmam. Siz de inanmazsınız. Hadi üstümüzü değişelim. Bunları giyineceğiz herhalde. Onlar boş verin. Arkadaşlarla parti yaptık da dün gece. O takipçilerim habersiz bizde. Ben istersen düğüne hazırlan diyeceğim. Bu buna mı yakışıyor? Yoksa Mira'ya mı yakışıyor? Test edeceğiz. Oo, Mira'ya yakıştı. Tam Mira'lık. Ben sana şunu giyeceğim. Evin pijama kaynağı. Hı. Hadi. Hadi gelin gidelim. <coughs> Sesim çok kötü. Hadi şeytanlarım, bismillahirrahmanirrahim. Bana bir şey oluyor.
Arabi, Arabi, İtali, İtali, İtali. Sussana. Bir şey sor. Arabi, İtali, İtali kızı biz Rusuz hem İtali kemşeyiz. Tövbe estağfurullah. Bismillahirrahmanirrahim. Kız yerde sor. Ne yapıyoruz biz burada? Eyvallah, kız yere düştü. Lan. Kızım bu kim neresi makyaj yapmışsınız siz böyle? Anlamadık. F, F, Arabi, F, Arabi, saçları boyadı ben. Kızınızın boyasını gördü ben. Ne? Kızımın yeni aldı boya. Oh, kızım senin saç baş gider ha. <laughs> Ay beni güldürmeyin şurada ya. Sanki ben e, bu evdeki kıyafeti ben almıştım. Çok inat etmiştiniz. Hele makyaj bir siz parmak boyayla mı boyadınız? Birazdan kuruyup düşecek ha, haberiniz olsun. Eyvallah. Siz bizi mi kandırmayı denediniz bücürler? <laughs> Hanımefendi ne diyorsunuz bilmeyiz, biz sessiz değil. Biz kaçıyoruz en fazla. Ay bir dur dur. Köşeye geç kızım. Bir köşeye geç kızım. Geç. Geçin. on dakika bir bekleyelim. on dakika sonra. Tamam, şimdi bir gelin. İki dakika şuradaki kıyafetleri alayım. Hı. Şunu yaptım kıyafetleri. Hı. Şimdi gelin bana yaklaşın. Efendim teyze. Ay, ay gel sen şimdi. Aha bu benim kız işte. Bakın. Eyvallah. Vallah. Billah ciddiyim. Bu resimdeki kız, yemin ederim. Siz ne diyor biz anlamayız. Gel kız sen de. Cadılos. Seninle uğraşamam, giy şunu. Bakın şu resimdeki kız. Eyvallah. Sen bunu giydirmiştin o günde. Sen gel hele. E, bu benim oğlan işte. Eyvallah. Cidden. Yani bizi trolleyecek kadar yarım akıllı beyniniz varsa uğraşamam yani. Şurada ne kadar güzel günlük vlog yapıyordum. İşini attınız ya. Değil mi? Arkadaşlar ya ne kadar güzel vlog yapacaktık değil mi? Ya ne kadar güzel vlog yapacaktık. Şimdi dakikam doldu, ben size hangi işkenceleri yapayım acaba?
Anne sen cani misin? Cahil misin yoksa? Hiç bileyim. İki dakika üstümü değişeceğim. Evden çıkmadığıma göre en sevdiğim kıyafetimi giyeceğim. Şunu da atayım. Pis pis. Siz bunu nereden bulduysanız yemin ederim ha. Arkadaşlar şu üstümdeki yeni yaptığım kıyafet acayip hoşuma gitti. Yapmıştım ama ayakkabısız yapmıştım ben bunu önceden. Ya şunu alsam ne kadar güzel günlük vlog yapacaktık. Bari biraz bakım yapayım. Bakım yapmadan çıkacaktım da. Yani ilk değil onuncu. Arkadaşlar bakın yeni vlogum. Diğer vlogu kaybettim. Bu daha bir sert vuruyor. Daha marka yaptırdım. İçine özel demirler kattırdım. İçine bir gıdım altın da kattırdım. Biraz sert vursun. Eğer beni daha beter ederlerse içini full altın yapar sonra böyle sarmalattırırım. O kadar mı zenginim ya? Param yetmez kesin borca girerim kredimi. Ay boş verin. Hmm. Şurada da bir şey yokmuş ya. Bakın, bakın iki dakika size bir şey göstereceğim. Videoyu uzatmak için yaptığım şeye bak, ben on beş dakikalık yapmak istiyordum zaten. Kızımın odanın dağınıklığı şaka mı? Ay bu ne ya? Ay ne kadar kötü. Abi de beni güldürüyor. Hiç hoşuma gitmiyor benim bu tarz şeyler. Bakın. Aa, kullanmıyorsun. Niye alıyorsun yani? Oynamıyorsun, etmiyorsun. Al duruyor işte. Hepsini topluyorum yani ben de yarım saat. Arkadaşlar bir de şöyle dolaba girmeyenler de yarım hep böyle kalıyor da benim hoşuma gitmiyor. Şunu açmayı unutmuşuz. Ay bak bir de bunun oynadığını söylüyor. Ben de oynadım, o oynamadı. Yemin ederim yani. En sevdiği oyuncak her gece onunla yatıyor. Bakın bu ne yani? Bu ne yani? Diye şey diyor yani. Bu ne? Ne kadar dayı kadar. Ay kadar bu ne? Hele şu ne? Çık. Çık bu ne? Bu ne? Ne kadar saçma değil mi? Bu bakımcı odamı verdim yani. Ben istemiyordum. Bu odadakiler bana yetiyordu. Bizim kızı vır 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 yok kankam erkek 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 falan da filan uyduruyor. Nerede lan şu? Bu kız mıydı? Yok. Kız mıydı? Hiç değildi. O da bir çık. Hangi kız onu tahmin Yapmayı deniyorum. Ay buydu. Ah saçım yapma. Salak. Salak seni döverim ha gelip. Ay yarım saat uğraşamam şu salakla. Arkadaşlar gerçek hayatta diyorum. Ah kafam. Salak mısın da top atıyorsun? Sıkıldım neyse. Gerçek hayatta yaşanan şeyler benim için hiç hoş değil ya. Yüzüme top attı. Nerede lan senin karakterin? Saç baş kıracağım lan senin karakterine. Şöyle maymun. Maymun şu kızın yaptığım çocuk var ya arkadaşlar, sinirlenip kendi kendine sinir yapmak için gruba ekledi, eklenen çocuk işte. Ona benzetmeyi denedim ve saçmalmış bakın. Öyle bir şuna bakın ya. Benzerlik şaka mı? Burun ten rengini uyduramamış, bir de kaşları uyduramamış. Lan sen benim şeyimi buldun mu karakterini? O sen yapmışsın ya. İki tane. Yok. Bu sen değilsin. Bu sen değilsin. Hangisi benim? Sen. Benzetmeyi denemiş arkadaşlar. Kesin video dışından sonra tıpı tıpı ağzına yapıp tekrar işte rengi öyle kalacak yani. Kıskandı, kıskandı, kıskandı. Tam saç şeklin öyleydi. Takım elbise nereden aklıma geldi. Sen sportif seviyorsun. Hı. Oh, canım benim. Arkadaşlar ben çok küçük beladayım. Şu özel denen Ferit benle kardeşim ya, aynı odada kalıyoruz. Bugünlük salonda kalacakmış o da. Ben de benim odam buz gibi diye ben de kalayım dedim. Bugün baş belam işte tam yan tarafımda yatıyor. Sen bizim oda küçücük, iki, iki yatak var. Bir gıdımlık yer var. Orada yetemiyorum ben o odaya. Yetinemiyorum. Gardırobum eskiden yatak kaplıyordu. Şimdi kaplamıyor. Alır sana şey topunu senin. Alırım bile dayı. Alırım sana bir saplarım o gerçek hayatta. Tableti kırdın hayvan. Arkadaşlar o da bir bitiriş yapacağım. Hızlı yapınca ses şeyi değişirken hiç kimse ne dediğimi anlamıyor. Uzatma videoyu, atma şunu. Takrak sesler geliyordur. Abone, abone olmayı like attıysanız hoşçakalın, mutlu kalın. Görüşürüz.